Malum direksiyona alkollü geçmek çoğu zaman felaketle bitiyor. İstanbul'da bir çekici firmasıysa sıra dışı bir hizmet başlattı. Yılbaşı gecesi sürücüleri araçlarıyla birlikte evlerine götürecekler. O hizmetin bedeli ise bakın ne kadar.
Hem trafiğe yardımcı olmak için hem de kazaları engellemek için.
Mesela bir misafiri falan varsa nasıl olacak?
Şimdi iki kişi olarak arabaya binebiliyorlar.
Sürücüyü de taşıyacaklar, aracını da. Amaç olası kazaları önlemek, trafiği daha güvenli hale getirmek.
Vali hizmetleri de var ama araba orada kalınca bu sefer sabah gitmeye üşendiği için arabasının yanında isteyenler oluyor.
Alkol varsa direksiyon yok diyen çekici firması yeni yıl öncesi o ilginç kampanyayı duyurdu.
Mekandan mekana 3000 lira diye bir fiyat belirledik.
Bir çekici firması alkolle direksiyon olmaz diyerek sıra dışı bir hizmet başlattı. Mekanlarda alkol alan sürücüleri araçlarıyla birlikte mekanın önünden alıyor. İşte böyle çekiciye yükleyerek evlerine kadar güvenle ulaştırıyor.
Gece kulüplerinde eğlenince insanlar alkollü bir şekilde taksiye de binmek istemedikleri zaman bizi arıyorlar. Biz de bu şekilde yardımcı olmak istiyoruz kendilerine.
Bu yöntemle isteyen aracını şehirler arası bile taşıtabilecek.
Trafik cezaları da çok arttığı için şu anda mekana gidenler yarı fiyatına bizde taşımış oluyor. Şehir değiştirirlerse ona göre fiyat değişiyor tabii ki de.